Merhaba çocuklar, ben Gülden öğretmen. Bugünkü kitabımızın adı Umudunu Yitirmeyen Sığırcık. Kitabımız Yapı Kredi Yayınları'na ait. Haydi başlayalım. Küçük sığırcık hayranlıkla gökyüzünü seyrediyormuş. Gökyüzünde büyük bir sığırcık sürüsü dans eder gibi uçmaktaymış. Bu sürünün içinde onun annesi, babası ve kardeşleri de varmış. Küçük sığırcık iç geçirmiş. Of demiş. Kardeşlerim uçtu gitti ama ben hala uçamadım. Ne güzel uçuyor hepsi. Bense yuvada kala kaldım tek başına demiş. Canı çok sıkılan sığırcık, annesinin sabahleyin söylediği sözler gelmiş aklına. Üzülme yavrucum, uçacaksın elbet sen de hazır olunca. İyi de demiş içinden sığırcık. Ne zaman hazır olacağım ki ben? Babası düşündüklerini duymuş gibi cesaretini toplayınca demiş. Yuvada bir başına kalan sığırcık cesaret beklemekle gelmez herhalde diye düşünmüş. Yuvanın kenarına doğru gitmiş. Bir gökyüzüne, bir aşağıya, sonra yine gökyüzüne bakmış. Yapabilirim demiş. Ben de uçup gidebilirim onların yanına diye kendini cesaretlendirmeye çalışmış. Bir heves, bir cesaret atlamış yuvadan. Ama o da ne? Çırpamamış bir türlü kanatlarını ve düşüvermiş yere, canı çok yanmış. Ancak hemen toparlanmış. Hızlı hızlı yürümeye başlamış çayırlıkta. Bir yandan da kanat çırpmaya çalışıyormuş. Gelin görün ki bir kanadını incittiği için hiç hareket ettiremiyormuş. Gözleri doluvermiş sığırcığın. Ama sadece kanadı değil, gururu da incindiği için bir damla bile gözyaşı dökmemiş. Daha da hızlı yürümeye başlamış. Derken kendisini havada bulmuş. İşte uçuyormuş sonunda.
Küt diye yere çarpınca anlamış ki uçtuğunu sanırken meğer düşüyormuş. Hızlı hızlı yürürken derin mi derin bir yarığa düşüvermiş. Birden büyük bir korkuya kapılmış o an hayır diye bağırmış. Ne diye korkacakmışım? En iyisi şarkı söyleyeyim. Başlamış bizim sığırcık şakımaya. Ama kimsenin sesini duyduğu yokmuş. Sonunda şakımaktan da yorulmuş. İki kayadan duvarın arasında sıkışan sığırcık, en iyisi annemin anlattığı masalları anlatayım kendime diye düşünmüş. Ama aklına ilk gelen masal ağzından ateşler püskürterek her yeri kasıp kavuran ejderha masalı olmuş. Sığırcığın içi ürpermiş korkudan. Yine de yenilmemiş korkusuna. Ne var diye bağırmış. Ben de flüt çalan bir ejderha hayal ederim. Tatlı tatlı gülümseyerek hayalindeki ejderhanın çaldığı flütü dinlemiş. Sonra Ormanlar Kralı Aslan'ın masalı gelmiş aklına. Aslan kükreye kükreye ormanda ilerliyor, önüne çıkan her hayvana pençe atıyormuş. Sığırcığın içi ürpermiş korkudan. Ama yenilmemiş korkusuna. Ne var diye bağırmış. Ben de patenle kayan bir aslan hayal ederim. Kahkahalarla gülerek hayalinde patenle kayan ormanlar kralı aslanı seyretmiş. Sonra karınca masalı gelmiş aklına. Bir fil karıncaların hepsini ezip geçiyormuş. Sığırcığın içi ürpermiş korkudan. Ama yenilmemiş korkusuna. Ne var diye bağırmış. Ben de balonla gezen karıncalar hayal ederim. Gözlerinde yaramazca bir ışıltıyla hayalinde balonla uçan karıncaları saymış tek tek. Birden hava kararmış. Akşam mı oldu acaba diye düşünmüş bizim sığırcık. Başını gökyüzüne kaldırınca bir de ne görsün? Bir sürü sığırcık kayalığın tepesinde onu seyretmiyor mu?
<clears throat> Babası aşağı süzülerek yarın dibine yavrusunun yanına gelmiş. Akıllı kızım benim, cesur yavrum diyerek kanatlarıyla sarmış onu. Hayal kurmaktan, gülümsemekten sakın vazgeçme ve sakın unutma, hiçbir kanadın gücü yetmez ulaşmaya, umudunu yitirmeyen uçuşuna demiş ve hikayemiz burada bitmiş. Sizler de hiçbir zaman umudunuzu yitirmeden çalışmaya devam edin. Anlaştık mı? Haydi hoşça kalın.